Hayal de gerçek oldu değil mi?
Kahramanmaraşlı vatandaşlar Türkiye'nin yerli otomobili Togg'u ilgi ve merakla inceledi. AK Parti'den Kahramanmaraş Milletvekili adayı olan Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci tarafından kente getirilen Anadolu Kırmızısı Togg, Göksun ilçesinde vatandaşlara tanıtıldı.
Selamünaleyküm.
Göksunlu çok sayıda vatandaş Togg ile hatıra fotoğrafı çektirdi. Aracın özelliklerini merak eden bazı vatandaşlar otomobilin kaputunu açarak motoruna bakmak istedi.
Memnun olduk, baktık kardeş. Zaten biliyorduk. Görmek de bize nasip oldu. Sevdik, seviyor. Türkiye'nin arabası. Elimizden gelirse alacak, bulabilirsek. Oğluma gösterdim. Al oğlum bu Togg dedim. Benim Togg'um da oğlum. Ama bu da iyi, oğlum da iyi.
Ülkemizin aracı. Çok da beğendim. Yani elimizden gelirse de almaya çalışacağız.
Motoruna baktın abi.
Baktım.
Ne gördük?
Motorunda bir şey göremedim çünkü üstünde kapak vardı.
Motor yok mu?
Motor yok. Göremedim yani. Motorda neleri merak ettim ya, normal arabanın motoru gibi bakayım dedim ama bak bakamadım, göremedim yani.